Evet, şimdi gelelim arkadaşlar 11. sınıfın son konu başlığına, transformatörler. Transformatörlerin yapısını tanımayla başlayalım. Alternatif gerilimi yükseltmek ya da düşürmek amacıyla kullanılan aygıtlara transformatör, yani trafo, regülatör, adaptör, şarj cihazı, bunların hepsi arkadaşlar aslında transformatör. Elektromanyetik indüksiyon ilkesine göre çalışır. Yani indükleme mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Akı değişimiyle çalışıyor. Elektrik enerjisi uzak mesafelere taşınırken iletim hatlarındaki ısı kayıplarını en aza indirmek için, yani verimi yükseltmek amacıyla alternatif akım tercih ediliyor. Ve P güç, yani V etkin çarpı I etkin güç formülüne göre I akımı az tutulmalıdır ki burada verim artsın. Bu durumda da V gerilim yüksek olur. Yani gerilimi yükseltiyor, akım alçalıyor ve buradan da yararlanıp arkadaşlar çok uzak mesafelere enerji kaybını minimuma indirerek aktarmış oluyoruz. Yüksek gerilimlerde taşınan alternatif akım yerleşim yerlerine veya iş yerlerine ulaştığında gerilim düşürülerek kullanılabilir seviyeye herhangi bir güç kaybı olmadan transformatörlerle getiriliyor. Yani ilk önce barajlarda üretilen gerilim yükseltiliyor. Yüksek gerilim hatlarında taşındıktan sonra uzak mesafelere, sonra yerleşim yerlerine gelince ihtiyaca binaen işte 220 volt evlerimize veya sanayilere 1000 volt, 2000 volt, 3000 volt, işte organize sanayilere 10.000 volt, 20.000 volt gibi gerilimler aktarmış olunuyor. Yine aklınız olsun bilgisinde transformatörlerdeki çıkış sarım sayısı N2, giriş sarım sayısı N1 olmak üzere N2 bölü N1 oranı değiştirme oranı şeklinde diyeceğiz. Şimdi transformatörün bir yapısını görelim. Ondan sonra da arkadaşlar bu orandan bahsedelim. Arkadaşlar transformatörümüzün yapısı bu. Transformatör aslında bir demir çekirdek ve bunun üzerine sarılmış iki makaradan oluşur. Bakın arkadaşlar, bu demir çekirdek yalıtkan. Yani demir sayesinde böyle akım geçmiyor diğer tarafa. Buradaki telle buradaki telin hiçbir bağlantısı yok. Nasıl bir akım aktarılıyor peki öğretmenim? Burada arkadaşlar indükleme mantığıyla, yani burada alternatif akım gönderdiğimizde yönü ve şiddeti sürekli değişen bir akım var. Bunun merkezinde bir manyetik alan oluşuyor. Yönü ve şiddeti sürekli yukarı aşağı yukarı aşağı değiştiği için o da diğer tarafta yukarı aşağı yukarı aşağı akı değişimine sebep oluyor. Buradan dolayı da burada akının değişimiyle bir indükleme mantığıyla akım elde etmiş oluyoruz. İndüksiyon akımı elde etmiş oluyoruz aslında. Ve de bu da sarım sayısına bağlı olarak yükseltiliyor veya alçaltılıyor. Demir çekirdek üzerine gerilim uygulandığı tarafa N1 sarım sayısı, yani primer sarım sayısı. Gerilimin alındığı tarafa da N2 sarım sayısı. N1'e primer birinci sarım, N2'ye de sekonder ikinci sarım diyoruz. Yani prize burayı sokuyoruz arkadaşlar. Prizden atıyoruz. 220 volt alıyoruz. Telefonumuzu şarj edeceğiz. Burada arkadaşlar 5 volta kadar indirgemiş oluyoruz.
Birinci sarıma uygulanan akım demir çekirdekte akı değişimi meydana getirir. Bu akının büyük bir kısmı diğer sarıma geçer ve indüksiyon yoluyla aynı frekanslı bir alternatif EMK oluşur. Böylece birinci sarıma verilen güç indüksiyon yoluyla ikinci makaraya, şuradaki sarımın olduğu bölgeye iletilmiş olur. Ne ile? İndükleme mantığıyla. Yoksa iletken bir yapı burada yok arkadaşlar. Birinci sargı yani primer sargısı AC kaynağına bağlandığında birincil bobinin çevrelediği alandan geçen manyetik akı değişimi sonucu birincil bobin üzerinde bir EMK indüklenir. Bu EMK V1 eşittir eksi N1 çarpı delta phi bölü delta T olarak ifade edilir. Birincil bobindeki, bu çok önemli değil şu an arkadaşlar. Birincil bobindeki manyetik akı değişimi sonucu ikincil bobin üzerinde bir indükleme meydana gelir. Bu da V2 eksi N2 çarpı delta phi bölü delta T olarak ifade edilir. Ve eksi delta phi bölü delta T ile birbirlerine eşit dediğimiz arkadaşlar karşımıza sarım sayılarının gerilimlerle doğru orantılı olduğu görülür. Yani sarım sayısı arttığında gerilim artıyor, sarım sayısı azaldığında gerilim azalmış oluyor. Ve primer yani giriş gerilimi V2 çıkış gerilimi, N1 primer sarım sayısı, N2 de sekonder sarım sayısı oluyor. Transformatörlerde ikincil yani sekonder sarım birinci sarımdan büyükse, yani aşağıdaki gibi arkadaşlar büyükse yükseltici gerilimi yükseltiyor. Yükseltici. İkinci sarım birinci sarımdan küçük ise alçaltıcı olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Transformatörler yükseltici ve alçaltıcı olmak üzere ikiye ayrılır. Eğer çıkış yani ikinci sekonder dediğimiz sarım sayısı primer sarım sayısından büyükse o zaman yükseltici, küçükse alçaltıcı, eşit ise herhangi bir şekilde bir değişime sebep olmaz. Transformatörlerde gerilim sarım sayılarıyla doğru orantılıdır demiştik biraz önce. N1 N2'den büyükse V1 V2'den büyük, N2 N1'den büyükse V2 de V1'den büyük olmuş oluyor ve alçaltıcı, yükseltici transformatör olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi demir plakalar var. Tabi bunlar ısınıyorlar arkadaşlar. Bu indükleme mantığıyla ısındığı için de yangın çıkmasın diye demir plakalar ve bu plakalar böyle çok fazla miktarda birleştirilerek yapılıyor. Yüzey alanı artırılarak aslında ısı, ortamla ısı alışverişi sağlanıp bunun çok ısınmaması sağlanıyor. Isı kaybını artırmaya çalışıyorlar aslında böyle çelik plakalar yaparak. Şekildeki transformatörde doğru akım kaynağı kullanılıp X anahtarı kapatıldığında giriş devresinde akım maksimum değerine ulaşıncaya kadar çok kısa süreli manyetik akı artar. Yani diyor ki normalde arkadaşlar bu alternatif akımla çalışıyor ya, doğru akıma bağladığınızda kısa süreli, sadece bağladığınız anda hemen bir indükleme mantığıyla akım belli bir değere ulaşıyor. Burada atıyorum 5 ampere kadar çıkacak. Bu arada değiştiği için akı değişiyor. Kısa süreli, çok kısa süreli bir gerilim elde ediyoruz.
Ama işte birkaç saniye içerisinde sonra bu sıfırlanıyor. Artık doğru akımda diğer tarafta akı değişimi oluşturamadığınız için ve diğer tarafta artık bir sekonderden bir gerilim alamıyorsunuz, bir akım alamıyorsunuz. Yani bunlar arkadaşlar transformatörler doğru akımla çalışmıyorlar. İşte böyle akımı değiştirecek tarzda bir yapı olursa ancak doğru akımda kısa süreli elde ediliyor. Bu da diğer türlü alternatif akımla sürekli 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 akı değiştiği için diğer taraftan sürekli bir akım almış oluyorsunuz. Transformatör burada vazifesini yapmış oluyor. Demir çekirdek vasıtasıyla bu kısa süreli manyetik akı değişimi iletilir. Bakın şimdi. Şimdi burayı kapattık. Devrede bir akım yok. Akım geçiyor. Akım geçince manyetik alan oluşturuyor. Manyetik alan oluşunca tabii hemen sıfırdan 5 ampere çıkmıyor mesela. 0 ile 5 arasında bu arada değiştiği için manyetik alan değişiyor. Diğer tarafta akı değişiyor. Akı değişince buradaki lamba yanıyor. Ama düzenli hale gelince diyelim akım belli bir değere ulaştıktan sonra artık manyetik alan var. Ama manyetik alan değişmiyor. Yani akı değişmiyor. Akı değişmeyince artık buradaki lambamız, diğer taraftaki lambamız yanmıyor. Değişim olmadığı için sekonder tarafındaki manyetik akı değişimi sıfırdır ve ikincil bobinde akım oluşmaz. Sekonder tarafta çok kısa süreli bir akım oluşur, lamba yanar söner. Sekonder taraftaki lambanın yanmasının süresi primer taraftaki doğru akımın maksimum olması için geçen çok kısa süre kadardır. Devre alternatif akım kaynağı ile çalıştırılsaydı lamba sürekli ışık verecekti. Şimdi burada uyarımıza bakalım arkadaşlar. Primer ve sekonder gerilimi, primer ve sekonder akım şiddeti, primer ve sekonder güç kavramları açıklanır. Matematiksel hesaplamalar yapılmaz. 16. sorumuz transformatörlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Alternatif akım üretmek amacıyla çalışır. Hayır, alternatif akım üretmiyor arkadaşlar transformatörler. Alternatif akımı yükseltmeye veya alçaltmaya yarıyor. Yükseltmeye veya alçaltmaya yarıyor. Bir yanlış. 2. Daha fazla elektrik enerjisi elde edilmesini sağlar. Daha fazla elektrik enerjisi elde edilmesini sağlamaz arkadaşlar. Burada ne kadar bir elektrik enerjisi varsa diğer tarafa zaten ısı ve ses kaybından dolayı diğer tarafa aktarırken enerjisinin belli bir kısmı azalır. Ondan dolayı da hiçbir zaman bir enerji yoktan var olmaz, vardan da yok olmaz. Sadece farklı bir enerjiye dönüşmüş olur. O zaman daha fazla elektrik enerjisi elde edilmesi gibi bir amaç burada söz konusu değildir. Gerilimi yükseltmek veya alçaltmaktır buradaki amaç. Gerilimi alçaltmak veya yükseltmek amacıyla kullanılır. Evet arkadaşlar, transformatörün amacı zaten bu. Yalnız 3 doğru olmalı diyeceğiz. 17. sorumuzda transformatörlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Primer tarafına alternatif gerilim uygulandığında sekonder tarafından alternatif gerilim elde edilir. Evet, burada alternatif gerilimi yükseltip ve alçaltıyoruz. Tabi gerilim de alternatif gerilim olmuş oluyor. Sürekli yönü ve şiddeti değişen bir akımla elde ettiğimiz gerilim olmuş oluyor. Doğru.
Primer tarafta alternatif akım, sekonder tarafta doğru akımla dönüştürülür. Hayır, böyle bir dönüşüm söz konusu değil arkadaşlar. Onun için ayrıyeten bir devre elemanına ihtiyaç var. Bu yanlış. 3. Primer tarafına doğru akım uygulandığında sekonder tarafta doğru akım elde edilir. Primer tarafına doğru akım uygulandığında arkadaşlar alternatif akımla çalıştığı için diğer tarafta bir akım elde edemiyoruz. Diğer tarafta bir akım oluşmuyor. Oluşmadığı için bu ifademiz yanlış. Doğru akımla çalışmıyor arkadaşlar. Alternatif akımla çalışan bir yapıya sahip transformatörler. Onun için cevabımız yalnız bir doğrudur diyeceğiz. İdeal transformatörlerde hani günlük hayatta kullanırız arkadaşlar. İdeal ortam, ideal şartlar. İdeal transformatör şu demek. Aslında normalde transformatörler gerilimi aktarırken, enerjiyi aktarırken arkadaşlar enerji kaybı, ısıdan dolayı enerji kaybı oluyor. Ses çıkartıyor. Yani yüzünde diğer tarafa aktaramıyoruz. Tabii olumsuz durumlar diyoruz biz ve olumsuz durumlar ihmal ettiğimizde, yani ortamı ideal düşündüğümüzde o zaman ne diyoruz? İdeal transformatörler enerjinin, gücün diğer tarafa transformatörlerin girişinden çıkışına aktarıldığı transformatörler anlamına gelecek. Yani verimi %100 kabul edeceğiz. İdeal transformatörlerde giriş ve çıkış güçleri birbirlerine eşittir. Normalde eşit değil aslında. Primer güç sekonder güce eşit dediğinizde V primer bölü V sekonder, I sekonder bölü I primer, yani akımlarla ters orantılı olduğunu görürüz. Bu nedenle ideal transformatörlerde sarım sayıları akım ve potansiyel fark arasındaki ilişki sarım sayılarıyla gerilimler doğru orantılı, akımlarla ters orantılı şeklinde böyle bir eşitlik geçerli oluyormuş. Yani sonuç olarak ideal transformatörlerin sarım sayısı artırıldığında gerilimi artırdığı, akımı da azalttığı sonucuna ulaşmış olduk. 18. sorumuz, ideal bir transformatörde primer tarafa V1 gerilimi uygulandığında sekonder tarafta V2 gerilimi elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi biz V1 gerilimi uygulayıp V2 elde etmişiz. Tabi sarım sayılarını bilmediğimiz için yükseltmiş mi, alçaltmış mı buna karar veremiyoruz. Buna göre hangileri olabilir demiş. Primer ve sekonder taraftaki güçler birbirine eşittir. Tabi zaten ideal bir transformatörde verim %100. Enerji aynen aktarılıyor, gücü aynen eşit olmuş oluyor. Primer ve sekonder güçleri birbirlerine eşittir. Doğru. Sekonder taraftaki potansiyel fark primer taraftaki potansiyel farktan küçüktür. Olabilir arkadaşlar bu. Sarım sayılarına bağlı olarak büyütülerek de aktarılmış olabilir, küçültülerek de aktarılmış olabilir. 3. Sekonder taraftaki güç primer taraftaki güçten fazladır. Arkadaşlar güç birbirlerine eşit demiştik. Eğer enerji kaybı ihmal ediliyorsa ki ideal bir transformatörde öyle oluyordu. Güç birbirlerine eşit. Sekonder güç primer güce eşit olmuş olacak. Çıkış gücü giriş gücüne eşit, çıkış enerjisi giriş enerjisine eşit olmuş oluyor. Enerji kaybı ihmal edilmediği için ideal transformatör bu demek zaten. O halde cevabımız 1 ve 2 doğrudur diyeceğiz.
Şimdi gelelim transformatörlerin verimine. Biraz önce ideal transformatörden bahsetmiştik ama günlük hayatta transformatörlerimiz ideal değil. Biz öyle kabul ediyorduk. Olumsuz durumları ihmal ediyorduk. Enerji %100 aktardığını, gücün aynen aktarıldığını söylüyorduk ama gerçekte öyle değil. Peki verimi nasıl bulacağız? Transformatörlerde birinci sarıma verilen gücün bir kısmı ikinci sarıma iletilirken bir kısmı kaybolur, farklı bir enerjiye dönüşür. Bir transformatörün verimi alınan gücün verilen güce oranıdır. Gücü nasıl buluyorduk arkadaşlar? Güç V çarpı I yardımıyla bulunuyordu elektrikte. O zaman sekonder gücü primer güce böldüğümüzde karşımıza verim çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani yüzde verim olarak da yine sekonder gücün primer gücü oranı çarpı 100 şeklinde bir yüzde verim ifadesine ulaşmış oluyoruz. Bazen arkadaşlar transformatörlerde tek bir transformatör ile istediğinizin alamıyorsunuz. Yani gerilimi alçaltmak istiyorsunuz ama tek bir transformatörle bunu sağlayamıyorsunuz. Yani yarıya indirgeyen iki tane transformatörünüz var. Bir tanesini bağlasanız yarıya indiriyor. Arda arda bunları bağlarsak bunlara bileşik transformatör diyoruz. Tekrar yarıya inmiş de tekrar yarıya indirip dörtte birine indirgeyebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar bu düzeneklere transformatörlerin ard arda birbirlerine bağlanmasıyla birkaç tane daha bağlayabilirsiniz. Bunlara biz bileşik transformatör diyoruz. Birinci transformatörün çıkış gerilimi ikinci transformatörün çıkış gerilimine eşittir. Giriş gerilimine eşittir. Bu durumda N2 ve N3 sarım sayılarına bağlı değildir. Yani arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyor. Şimdi ben burada birinci transformatörümüz yükselten bir transformatör olsa diğeri de yükselten olsa toplamda yükseltmiş olacağız. Birinci transformatörümüz alçalsa, ikincisi de alçalsa toplamda alçalır diyeceğiz. Ama birinci transformatörümüzü yükseltip ikincisi alçaltıyorsa hangi oranda yükseltmiş, hangi oranda alçaltmış, toplamda primerden sekondere yükselmiş mi, alçalmış mı olduğunu şuradan anlayacağız. Bakın bu teller birbirlerine direkt bağlanmış. Yani buradaki akım değerleri birbirlerine eşit. Buradaki gerilim değerleri sarım sayısına bakmaksızın birbirlerine eşit. Ha işte bu eşitlikten yararlanılıp şöyle bir sonuca ulaşmışlar. V1 bölü V2, yani giriş gerilimin çıkış gerilimine oranı, primerin sekondere oranı 1, 3, 2, 4 bağıntısı var. N1 çarpı N3 bölü N2 çarpı N4 ilişkisiyle bulunuyor. Yani ne demek öğretmenim bu? Eğer sen çıkıştan daha büyük bir gerilim almak istiyorsan 2 ile 4'ü, yani her bir transformatörün çıkış gerilimini artırman sayısını, sarım sayısını artırman lazım. Eğer çıkıştan az almak istiyorsan girişleri artırman lazım. Yani N1 ile N3'ü artırman lazım. İşte arkadaşlar burada girişin çıkışa oranı ile alakalı bir ilişkiye ulaşmak istiyorsanız 1, 3, 2, 4 bağıntısıyla bu şekilde toplamda yükselmiş mi, alçalmış mı buna ulaşma imkanınız bu şekilde daha pratik bir yöntemle var.
Transformatörlerin oldukça geniş bir kullanım alanı bulunmaktadır. Elektriğin üretildiği yerde trafo vasıtasıyla elektriğin gerilimi binlerce volta çıkarılır. Hatta arkadaşlar işte bir sınırlama getirilmiş, çevredeki gazları iyonize ettiği için yaklaşık 370 bin volt, yani 400 bin volta yakın bir değer. Tüketim yerinde de elektriğin kademeli olarak düşürülmesi trafolar etkisiyle olur. Bazen de transformatörler güvenlik amacıyla kullanılır. İzolasyon trafosu denilen bu gibi transformatörler elektrik çarpma risklerini en aza indirgeyen transformatörlerdir. Enerjinin uzak yerlere, bölgelere iletilmesi için yüksek gerilim kullanmak gerekir. Gerilimi yükseltip akımı alçaltıyoruz. Çünkü alçak gerilimle enerji iletiminde akım çok yüksek değer alır. Bu akımı taşıyacak iletkenin kesitinin büyümesi maliyeti artırır. Elektrik enerjisinin iletiminde gerilim ne kadar yüksek olursa hatlardan geçen akım o kadar düşük olur. Hatlarda oluşan kayıplar azalır. Yüksek gerilimle taşınan elektrik enerjisi evlerde kullanılan elektrik aletlerinin çalışması için potansiyeli uygun bir değere indirilir. Transformatörler vasıtasıyla potansiyeli düşürülür. Yani 220 volta kadar düşürmüş oluyoruz. Gelen bir yaklaşık 400 bin volt var diyelim. Bunu 220'ye kadar düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar burada karşılaştığımız kavram yanılgılarına. İlk olarak alternatif akımda akım ve gerilim doğru akım devrelerindeki gibi sabit kalır. Arkadaşlar akım ve gerilim sabit değil. Akım, gerilim sürekli değişken. Akımın büyüklüğü ve yönü sürekli değişir. Bizim hissettiğimiz değer etkin akım değeridir. Sabit gibi hissederiz. İkinci olarak transformatörler doğru akımı değiştirmek için kullanılır. Arkadaşlar transformatörün mantığı indükleme, yani akının değişmesi, manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının değişmesi gerekiyor. Bunu doğru akımla sağlayamıyoruz. Alternatif akımla sağlandığı için onun için transformatörler doğru akımı değiştirmek için kullanılmaz. Alternatif akımı değiştirmek için kullanılır. Transformatörler alternatif akımı değiştirmek için kullanılır diyeceğiz.